Arkadaşlar bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız ve sizlere büyük bir sürprizim var. O da çok güzel bir sürpriz. Geliyor, açılınca oyun göstereceğim. Bekliyorum şu an. Denenenen. İşte yeni köyüm. Gördüğünüz gibi. Köyün şeyini değiştirdim. Eski köyüme hemen geçeyim isterseniz. Şuna işte geçiyorum. Hı. Kadir Bubu. Şurayı kapatayım. Kadir Bubu hoş geldiniz. Açılıyor. İşte bu yeni köy. Gördüğünüz gibi. Benim köyüm bu. Taş kutusu gelmiş. Bunda biraz ganimet kasıp hmm. Bunda biraz ganimet kasıp sonra eski çara tekrar gideceğim. Artık ganimetlerde biraz artış olmuş. Çünkü bayağı ganimet geliyor. Gelmeyince ben çok sinirleniyordum önceden. Şimdi geliyor. iki yüz kırk bin gördüğünüz gibi ama burayı almak için biraz güçlü bir köy. Buraya bakalım. Yok. iki yüz yetmiş dokuz bin. yetmiş bir bin. Nerede bunun depolarım? Havan koymuş yani alamayız. kırk bin. Şey büyüsünü açacağım. O öfke mi neydi? O büyüyü açacağım. Şu intikam mı alsak? İntikamda daha çok para veriyor. Şunu bir al. Al. Almıyor ya. Savaşı videosu da atarım belki. Akşam. Ama sesli de olmayabilir. Ne gidip ganimet arıyoruz.
Fakat bulamıyorum. Önüme çıkan ben dalayım. Bu seferkine dalıyorum. yüz bin. Neredeymiş? Alamam böyle. Ganimet. Köye bak ya. Dağılmadım. Köyü sevdim. Güzelmiş. Hep para az ya. Bu ne? Kupayı mı azaltsak? Kupayı azaltınca daha çok ganimet geliyor arkadaşlar. Azaltalım. Bakalım. bin yüz kırk. Bir daha basalım. Bu arada boş verin, bir tane saldırı yapalım. Bu hesaptan çıkalım. Hmm. Buna dalacağım. Alamazsam bana ne zaman? Bir tane de mi attınız lan ortaya? Göktürkler klanındayım. Gelmenizi isterim. Şöyle biraz sesini kısayım. Beş parmak uygulayayım. Uyguladım, hemen bitirdim. Böyle barbar kralımızı yollayalım. Bir yıldızla aldık. İkinci yıldızı bekliyoruz. Arkadaşı yapmış köyünü. Köy tam böyle yapınca böyle gördüğünüz gibi her şey son seviye. Okçu kuleleri basın köy binanızı. Alamadık. yedi kupa aldı. Çok kötü bir sayı. Şimdi diğer hesaba geçelim. İnşallah geçeriz. Hadi neydi, hangisi buydu? Gir. Heh, giriyor. Onaylaya basalım. Böyle büyük harflerle onayla yazıyorsunuz arkadaşlar. Tamam.
Bir süreliğine bu köyde oynayacağım. İnşallah gelişirim. Bu köyden iyi olan arkadaşlarım da vardır ama ben bu köyümü geliştireceğim. Şimdi bir şey kaldıralım ya. Man. Yok, paramız mı yok ya hiç? O zaman hemen alalım. Ben burayı geçtim diye mi hatırlıyorum ya? Bakalım. Ha, dev vardı. Şuradakini atalım. Gördüğünüz gibi benim klan kaleme dev attılar. Sağ olsunlar. Oradan gitmeyin ya. Bombalar var. Olsun, canlarınız için ama yüzde yüz almasını beklemiyorum. Çok sayılarım. Bekleriz. Bu hesap yeni. Gördüğünüz gibi çıkıyorum. Belediyeyi al çık taktiği benim. Bunları kaldır. Bunları kaldırmıyorum çünkü bir daha gelmiyor. Daha kupamız bile sıfır. Gelişelim. İki taş buldum. Şunu bir kaldırayım birini. Para sıkıntısı yok zaten. Para aldım biraz. İki. Taş çıkmadı mı? Ya niye çıkmıyorsun taş ya? Kesin bak bundan çıkıyor. Aa, ödül gelmiş. beş engel kaldır. Hemen basıp saldırımızı yapalım. altı bine iki bin. İyi bir rakam. Köy binasına tüm askerleri saldırım. Saldıracağım. Köy, köy binasını alıp çıkacağım. Arkadaşlar. Başlığı Ezik Köy koyacağım. Basayım gitsin, para azalsın bir ya. Gel. İki bundan. İki daha bundan. Şunları bir yerlere basarım. Bir saldırı daha yapalım arkadaşlar. Şimdi şuradan havan almaya çalışacağım. Ben direkt ganimetlere gittiği için. Biz de şöyle dağınık bir şekilde alalım. Ya önünde havan var. Nasıl alamıyorum?
Atamıyor, çaprazlama atamıyor alan. Yeni bilgi öğrendim. Ama aldık. Bir yıldız da aldık. Çıkarım. Çıkınca ganimet geliyor mu diye. Geliyor diye hatırlıyorum. Ya o klan savaşında inşallah alırız, alırız. Almaz olamazsak da al hadi ya. Alamadık. Alamaz bu böyle. Geçeriz. Alamaz. Aa, alıyoruz, para veriyor. Ben demiştim bir yıldızla aldım mı para veriyor mu diye. Basalım barbarımızı. Devi açıyorum arkadaşlar. Profilime bakın. Daha sıfır. Hadi çık bir tane de kaç bin aldığımı öğrenelim. İçine basamıyoruz. Sonra hepsini altı bin iki bin fare vadisi. Alırız be burayı. beşte yani üçte şuradan iki dev klan kalesinden de isteriz alırız. Barbarla bile alırız, alırız burayı. Evet arkadaşlar, köyüm böyle. Nasıl iki, bir cihazda iki köy kullanıldığını da öğreteceğim sizlere. Gördüğünüz gibi Kadir'e Kadir Bubu atlıya geçiyorum. Kata'ya geliyorum. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyorum oraya. Kışladaki Blaze girdim. Gördüğünüz gibi. Birlik eğitelim hemen. Kaç saat var? Ejderha eğitmeyi yine unuttuk. Evet arkadaşlar, böyle. Basalım ejderimizi. Basalım şuna. İyi günler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İnşallah kanalıma abone olursunuz. İyi günler, iyi oyunlar.